Düşünün, Anadolu'nun uçsuz bucaksız bozkırlarında bir ordu ilerliyor. Arkasında binlerce yıllık bir medeniyetin kaderi var. Bir adamın kararlılığı imparatorluğun geleceğini belirliyor. O adam yalnızca bir padişah değil, devasa bir imparatorluğu tek çatı altında birleştiren bir stratejist. İslam hukuku ile devlet aklını birleştiren bir lider Yavuz Sultan Selim. Ve onun ardında dolaşan bir efsane var. Küpe efsanesi. Peki bu efsane gerçek mi? Yoksa tarih boyunca Batı'nın Doğu algısının ve halkın manevi beklentilerinin bir ürünü mü? Bugün tüm detaylarıyla keşfedeceğiz. Merhaba ve Akademik Tarih kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Yavuz Sultan Selim'in gerçek karakterini, askeri dehasını, dini hassasiyetlerini ve Batı kaynaklarında yaratılan efsanevi imajını konuşacağız. Hazırsanız tarihin tozlu sayfalarına birlikte dalalım. Yavuz Sultan Selim 1470 yılında Amasya'da doğdu. Genç yaşlardan itibaren askeri eğitim, devlet yönetimi ve İslami ilimler üzerinde yoğunlaştı. Sert disiplin anlayışı onu hem iç hem de dış siyasette güçlü bir figür haline getirdi. 1926 yılında Topkapı Sarayı'na getirilen bir tablo Yavuz'u sakalsız, pala bıyıklı ve kulağında inci salkımlı bir küpeyle resmetmişti. İlginçtir ki bu tablo Rönesans dönemi Batı algısıyla şekillendirilmişti. Gentile Bellini ekolünden gelen ressamlar Yavuz'u egzotik doğu unsurlarıyla süsleyerek halkın zihninde efsanevi bir Yavuz imajı yarattılar. Ama gerçek kaynaklar bambaşkadır. Osmanlı minyatürlerinde Yavuz küpesiz, sade kıyafetli ve sakallı olarak tasvir edilirdi. Gösterişten uzak yaşar, ordusuyla aynı sofrayı paylaşır ve kendi gömleğini dikerek mütevazi yaşamını sürdürürdü. Hatta Venedik elçilerine söylediği sözler onun karakterini çok iyi özetler. Kılıcımızın ağzı kestikçe düşmanlarımızın gözleri kıyafetlerimizi göremez. İşte bu cümle onun gücünü sadece dışa yansıttığı bir görsellikte değil, devlet kudretinde ve iradesinde bulduğunu gösterir. Yavuz'un askeri başarıları ise gerçekten büyüleyicidir. 1514'te Çaldıran Savaşı'nda Safevileri bozguna uğrattı. Doğu sınırlarını güvence altına aldı. Ardından 1516-1517 yıllarında Mısır seferiyle Memlükleri yendi ve halifeliği Osmanlı'ya taşıyarak hem Osmanlı'nın hem de İslam dünyasının kaderini değiştirdi. Sadece savaş alanındaki dehası değil, diplomasi ve stratejideki zekası da dikkat çekiciydi.
Yavuz'un ilim ve edebiyat sevgisi ise ayrı bir konudur. Farsça ve Arapça divanları vardı. Alimlerle tartışır, dini ve hukuki kurallara sıkı sıkıya bağlıydı. Küpe efsanesi halk arasında Allah'a kul olma nişanı olarak yorumlansa da gerçekte bu tamamen Batı'nın Doğu algısının bir ürünüdür. Mütevazılığı ve sade yaşamı onun gücünü sadece devlet kudretinde ve iradesinde bulduğunu gösterir. Batı'da yaratılan imaj ile Osmanlı kaynaklarındaki gerçeklik arasında büyük bir fark vardır. Batı, Doğu'yu mistik ve egzotik gösterirken Doğu kaynakları Yavuz'u adaletli, sert ama merhametli bir padişah olarak aktarır. Bu fark bize tarih boyunca Batı ve Doğu algıları arasındaki derin uçurumu da gözler önüne serer. Mısır seferi sırasında uyguladığı stratejiler Osmanlı'yı yalnızca askeri olarak değil, diplomatik olarak da güçlendirdi. Halifeliğin Osmanlı'ya taşınması İslam dünyasında Osmanlı'nın liderliğini pekiştirdi ve Anadolu'daki devlet otoritesini güçlendirdi. Tüm bu başarılar onun yalnızca bir savaşçı değil, aynı zamanda stratejik bir devlet adamı olduğunu da ispatlar. Küpe efsanesi zamanla halkın zihninde Yavuz'u efsanevi bir figür haline getirdi. Oysa tarihi belgeler onun mütevazılığı, dini hassasiyetleri ve devlet adamlığına bağlılığını gözler önüne serer. Efsaneler bazen gerçeklerin önüne geçer ama gerçekler ise her zaman tarih boyunca öğretici olmuştur. Tarih sadece zaferlerden ibaret değildir. O, bir milletin kimliğini, inançlarını ve geleceğini şekillendiren insanların kararlarını anlatır. Yavuz Sultan Selim'in hayatı bize güç ve sadeliğin, gösteriş ve efsanenin çatışmasını gösterir. Bazen bir imge gerçek bir liderin önüne geçebilir. Bazen halk efsaneler üzerinden kendi kültürel değerlendirmelerini anlamlandırır. Tarihi incelerken popüler anlatılara değil, dönemin belgelerine, kültürel bağlamına ve sanatına da bakmak gerekir. Çünkü gerçekler efsanelerden çok daha öğreticidir. Sizce tarih boyunca gerçekleri değil de efsaneleri daha çok sevme eğilimimizin altında hangi psikolojik ve kültürel sebepler yatıyor? Yorumlarda buluşalım ve sohbet edelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Tarihin gizemli sayfalarında keyifli yolculuklar dileriz. Tarihle kalın. Hoşça kalın.